Bir simit, üç zeytin, demli çayım var. Kim demiş asgari ücret yetmiş? Gazoza ne hacet, çeşme suyum var. Kim demiş asgari ücret yetmiş? Bünyem alışamaz maaş zammına. Gerek yok eğlenceye, Noel çamına. Bandır tarhanaya, yüklen somuna. Kim demiş asgari ücret yetmiş? Tatilde babam var şükür dağ gibi. Evleri yüksekte palan döken gibi. Çocuklar legende kayar yağ gibi. Kim demiş asgari ücret yetmiş? Arabaya binmem, tabana kuvvet, vermeye gerek yok spora servet. Giyim için pazar ediyor davet, kim demiş asgari ücret yetmiş diye. Sinemaya gitmem, hayatım film. Koltuğa lüzum yok, yetir kilim. Bahtiyar görünür dışarıdan halim, kim demiş asgari ücret yetmiş diye. Kiracı olmanın neresi kötü? Ev sahibi candır, helalsa sütü. Kot giyerem kardeş istemir ütü. Kim demiş asgari ücret yetmir diye. <laughs>